Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte harika bir oyun oynuyoruz. Şans adaları oynuyoruz. Yanımızda Buse Duygu, Gitarist T V ve takım elbiseli oyuncu var. Buse'cim tekrardan geçmiş olsun canım. İyi misin?
İyi sayılırım.
Herkes, herkes seni çok soruyor diyorlar.
<chuckles>
Duygu ablamız iyi mi diyorlar. İyi olduğunu söyler misin arkadaşlarımıza?
Arkadaşlar iyiyim ama birazcık üzgünüm. Eee, ama inşallah üzgünlüğüm geçecek yakında, merak etmeyin.
İnşallah Duygucuğum iyi haberleri bekliyoruz.
Çünkü
Lan!
Aynen, kanal açılacak.
Ya biz zaten ona inanıyoruz ve biliyoruz. Çok dikkat et Duygu, ölme. Ya oğlum.
<gasps> Sana geldi.
Allah'ım. A- manyak beni öldürdü ya.
Kaan abi. Önüne önüne baksana Kaan abi.
Kendi de öldü.
Aa Samet.
<laughs>
Ben de yürüyemiyorum. Neye çarpıyorum diyorum böyle, tamam mı?
Ne yapıyor la bunlar?
Ulan.
Ne oluyor burada? Bak Robux verip Robux verdim, geri geldim.
Aa, hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz diye bakayım dedim şöyle bir. Ulan tam çizgiye gelemiyorum denk.
Evet.
Aa, öldük Samet biz.
Ya abi. A! <chuckles>
Dedim hep öldü diye.
Aha biri daha öldü. Son üçe kaldım ama handaşlar kendi isteğimle kalmadım.
Öldünüz mü?
Resmen Rob yani Robux vermedim de jeton vererek geldim. Bakalım neler olacak bu turda. Bu arada Buse Duygu'ya destek verdiğinizi biliyoruz. Bu videonun altına Buse Duygu yazıp çok güzel bir şekilde <laughs> Allah öldüm ya. <laughs> Ellerimle böyle hareket yapıyordum. Buse Duygu yazıp, evet bu arada birinci oldu Duygucuğumuz.
Allah.
Buse Duygu yazıp yanlarına böyle pembe ve mavi kalplerle lütfen ismini yazmayı unutmayın yorumlara. Herkesin yorumuna kalp atacağım, tamam mı? Bunu da unutmayın. Buse Duygu yazanların yorumlarına kalp atacağım. Haydi bakalım o zaman ikinci turumuza başlayalım. Kaan abiş.
Efendim canım.
Samet'in en sevdiği oyuncu gelmiş. <laughs>
Aynen.
Eee, hepimiz.
Samet'in en sevdiği kişi gelmiş. Hoş gelmiş. Lütfen bu arada videomuza da bol bol like atmayı unutmayın arkadaşlarımız. Evet, bu kadar arkadaş içinde bakalım kaçıncı olabileceğiz. Şurada bakıyorum ilk üçe girmişim.
Gito.
Güzel. Ne oluyor orada? Heh.
Gito.
Efendim Duygu.
Bak arkada benim ben oynuyorum, görüyor musun?
Bakayım.
Şıkıdım şıkıdım böyle oynuyor, şıkıdım şıkıdım.
Anam buzda buz tuttu bura. Elsa oldum ben.
Duygu dikkat et. Samet.
Ya!
Yanıyorsun kardeşim.
Yanıyorum ama bir de bana sor.
Kaan abime bak, morlu morlu bir şeyler yapıyor. Şöyle git.
Çok severim mor rengi, biliyorsun değil mi Oğuz?
Bilmem mi kardeşim benim. Anam anam arkamıza ahtapotlar mahtapotlar çıktı kardeşim.
Aa, ah, bot.
Çok dikkat et. Şöyle bir dönelim. Oo baksana balerin gibi dönüyorum.
<chuckles> Aynen.
Oo, Samet'e bak.
Samet en sevdiği.
Tro trolü kesiyor.
Evet.
Ah!
Sa
Lan beni düşürdü çocuk.
Nereye gitti lan o?
<laughs>
<laughs> Kaçtı Samet kaçtı.
Sen, kanka kanka beni kesmezsin değil mi? Sağ ol. <laughs> Samet ya. Evet.
Kaan abi sen de git.
Dur gideceğim.
<laughs> Şimdi Kaan'da sıra.
Dur şimdi.
Şimdi Nosa, Nosa basıp dalacak.
Abi ayak ayakkabın yok mu? Bir şeyin yok mu?
Yok abi maalesef.
Evet.
Cam bastı kendine.
Aha. Kaan şu an koşuyor. Evet. Kaan rakipleri tek tek öldürmeye çalışıyor.
Varmış abi ayakkabı.
Geriye son YouTuber'lar kalacak. Ona göre YouTuber'lar kapışması yapacağız. Hadi bakalım. Anam Samet atla Samet.
Al.
Ya atlarken gittim ya.
Abi niye böyle oluyor? Durmadan benim niye zıplamıyor? Ayakkabıyı alıyorum ya.
E, bana, bana da öyle oldu.
Bir bok var olsan ya.
Ayakkabıda bir sıkıntı var arkadaşlar. Nedense bak şu an zıplatıyor. Daha demin zıplattırmadı. Evet. Gitarist T V abim. Şurada çok güzel bir şekilde devam ediyor. Bakalım birinci olabilecekler mi? Duygu ile ikisi.
Öldün mü? Ama.
Ben öldüm ya.
Kaan abi ortada dur, ortada.
<gasps> Gito.
Abi aman abi. Aman Kaan abi. Kaan abi öleceksin lan, öleceksin lan. Ölme lütfen, ölme. Kaan içinden geçiyor lan bende.
Çık.
Sen de geçiyorum. <laughs>
Hı hı.
Evet.
Oley.
Duygu geriye iki, dört, altı, sekiz ve on tane şans adası kaldı.
Zıbıdike geldin.
Bakalım hangi şanslar çıkacak. Şu an bu senin adasında kötü bir şans çıkabilir mi?
<chuckles>
Evet, dönen bir şey çıktı.
<laughs>
Buse ölüyor maalesef ki. Gitarist de öldü. Evet, birincimiz belli oldu. Abi on tane ada vardı, birinci belli oldu ya. Vallahi maşallah. Bu arada videoyu da bayağı geç saatte çekiyoruz. Şu anda sabahın altısı saat. Ee, bakalım neler olacak. Gitarist içimizde sadece ilk üçe girebilen kişi oldu. Tebrik ediyoruz onu. Evet. O zaman yavaştan abi.
Tebrik.
Tebrik ettik seni yavaştan. Şimdi bir, bir sonraki turumuza girelim. Hadi bakalım.
Oğuz aramızda kalsın da benim bir kılıcım var biliyor musun?
Vay Kaan abi, o zaman onu güzelce kestirmeyi için kullanırsın canım benim.
Uyandık.
Evet, başlıyor turumuz.
Kimi kessem acaba?
Ay, benim ada manzaram Samet'i görüyor, hiç hoş değil. Ben bu adayı satacağım.
Ya Allah Allah, sen sanki biz dedik ki gel bizim orada.
<laughs>
Evet, şöyle bakıyoruz. Samet tam kenara doğru zıpladı. Akıllılık yaptı bence. Ya gerçekten bir sıkıntı var aga burada. Hop. Ne haber kardeşim? Martı gibiyiz Samet.
İyidir sen. <laughs> Buradan böyle. Ne oldu lan, birisi wing dedi.
Şunun...
Allah uçuyoruz. Lan ne saçma uçuş ya bu. Direkt olduğumuz yere düştük.
Evet, üçü de gitti abi.
Ay.
Tebrik edelim, ne diyelim. Bakalım bizim geri... Hop!
Oha! <laughs> Gördün mü Oğuz?
Allah belamızı verdi.
<laughs>
Evet. on Robux karşılığı geri dönüyorum handaşlar oyuna. Yani bir birinci ola... Aa. Ölenlerden biri daha gelmiş. Hoş geldin Gito.
Hoş bulduk canım.
Hı hı.
Şimdi ama biz yine öleceğiz biliyorsun değil mi? Nedense oyun böyle yapıyor.
Allah Allah.
Evet, evet, Robux verene ayrıcalık yapıyor.
Oy, bak özellikle özellikle bize çalışıyor.
Lan ooo.
Anam.
Ayıp ama ya.
Oyunda böyle bir şey var. Robux verene özellikle dalıyor ki bir tane daha versin diye. Akıllı yapmışlar yani.
Beni de öldürdü.
Anam anam son üçe mi kaldık Kaan abi biz?
Evet.
Öyle görünüyor.
Samet bu top atıp duruyor. Aha şu ortadakini aldık mı?
Ne oluyor lan? Lan!
Kaan abi ayakkabını kullan, ayakkabını.
Lan oğlum bu hiç hoş olmadı.
Ayakkabım var.
Kanka hayır istemiyorum. Ayakkabım gitmesin.
Gel lan buraya.
Kaan abiyi kurtar sen bence orada.
Ben öldüm.
<chuckles>
Şöyle bir öldürelim şu arkadaşı. Öl lan.
Oğlum adaya bıraktın Oğuz.
Hayır öldü öldü. Aha birinci oldum.
Ha,
Vallahi.
Helal olsun.
Bravo.
Vay bak baba birinci. Buraya kendi logosunu şeyini yapıştırdı bak. Kendim dön dans ediyorum böyle. Böyle mutlu mutlu dans ediyorum. Evet birinciliğimizi de yaşadığımıza göre abi videomuzun daha sonuna gelmeyelim. Tabi daha var. Hemen videonun sonuna geleceğiz zannettiniz değil mi?
Hemen ölen sandık değil miydi?
Hayır, hayır daha var. Evet arkadaşlar şimdi bakalım. Yeni turumuz başlıyor. Ben aslında Samet'ten bir birincilik bekliyorum ya.
Çok heyecanlıyım.
Gene Samet manzarası.
Benim adam yine Duygu'yu görüyor. Yine hiç memnun değilim.
<chuckles>
Bu ne lan? Ben adamı
Sam
Al ışınlan o zaman al.
değiştiriyorum.
Samet lan yanlış adaya git. Ana.
Heh. Bak gördün mü ben buraya geleceğim. Bura daha güzel.
Oğlum ben Allah'tan bir göz istedim. Allah verdi iki göz.
<chuckles>
<laughs> Hoş geldin kanka.
Bura daha iyi. Hoş bulduk.
Evet şöyle bir karşıya zıplamak için.
Şimdi
Allah atladım, Duygu'nun yanına gittim valla. Gelin hep birlikte aynı
Haydi.
Hayır Oğuz oraya gitme.
adaya. A Allah. Ulan ne?
Burada kötü bir şey çıkabilir.
Lan ne alaka? Hah.
Duygucuğum ne kötü çıkacak, sen varsın burada. Senin olduğun yerde kötü bir şey mi çıkar? Samet yine kılıcı almış. Yargı dağıtıyor Samet. Yargıç Samet. Evet Samet zıplıyor.
Bize mi geliyor?
Yok canım bizi de öldürmez
<chuckles>
Duy
herhalde.
Bize geliyor gibi.
Şu Duygu'yu öldüresim var biliyor musun?
Yok ya öldürmezsin be, sanmıyorum ya. Yapmaz değil mi Gito?
Ya şu Duygu'yu öldüreyim be.
Evet. Bence gelme bak buraya. Korurum onları.
Uf.
Lan ne yapacaksın lan sen?
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Gel lan
Aha.
Gel lan buraya.
buraya sen. Allah! A!
Samet gel buraya Samet.
Herkes bir şey
Samet öldü Duygu, Samet öldü.
He.
<chuckles> Herkes uzay gemisini şeyi çıkarmaya başladı.
<chuckles>
Lan uzaylı istilası diye bir şey varmış, görüyorsun değil mi Gito?
Harbiden ha.
Evet şöyle karşıya doğru atlayalım. Anam yangınlar yanıyor.
Götür bizi kız.
<chuckles>
Ulan bunun götüreceği yerden hayır çıkacağını hiç düşünmüyorum.
Hancı ben sana verirdim. Sen ne yapıyorsun?
Yok bilmiyor ki Duygu oynamayı. Baksana deniyor. Evet, savaşlar her yerde arkadaşlar. Her yerde bir savaş var. Bir kişiyi daha yakaladı şu anda kız. Bıraktı suya doğru. Öldüremiyor.
Bitecek artık şey.
Aha bitti. Ölmedi de lan. Kimseyi de öldürmedi. Kimseye yararı da olmadı. Kendine de zararı olmadı. Garip bir şey yani.
Şimdi Kaan abi ölecek.
Anam yanımdaki adayı ahtapotlar ele geçirdi.
Burada kaldım.
Hadi bakalım. Buse Duygu şurada. Samet ölmüştü zaten. Gitarist T V'de elinde morlu morlu ateşleriyle bekliyor.
Ana çıktı.
Duygu zorlama zorlama.
Çocuklar.
Su açılacak. Sen zorlama, boş ver.
Ana hepsini gönderdim, iyi oldu, tek kaldım.
Evet of abi rüzgar fena. Anam Duygu da öldü.
<gasps>
Ya kızı niye öldürüyorsun? Yanar dağ.
<chuckles>
Allah'ın manyak
<chuckles>
Ağzıma patladı.
yanar dağısı ya. Bak orada Han Kanal dans ediyor. Hadi birinci olursun. Beni gaza getir. Kendim kendimi gaza getiriyorum. Lan öleceksin lan. Yemin ediyorum böyle de şanslı olunmaz. Evet bombayı almış. Aha kendi kendine patladı. Evet sona doğru kalmaya başladık yavaştan abi. Hadi bakalım. Bakalım oynayan son kişi ben mi olacağım? Bizim ekipten ben kaldım ama sona kalabilecek miyim?
Allah.
Çocuklar merhabalar. Şöyle elinize bir bomba vereyim canlarım. Kolay gelsin.
Oğuz kılıç var kılıç.
Kılıcı da alayım abi.
Ozan şu trolü öldür trolü. Beni şey yaptı kesti.
Dur bir dakika bakalım. Troll ne yapıyorsun kardeş? Benim niye ayakkabım? Ha. Boing.
<chuckles> O da aldı.
Aa öldü öldü
Anam
<chuckles>
tamam.
suya düştü.
Allah belasını <laughs> verdi resmen.
Fazla kaçtı.
Evet. Gel canım. Gel canım. Buyur. Baksana kaçıyor, kıyamam.
Su su.
Çabuk bin.
Lan beni takıltırıyor. Öl lan. Aa düşerek birinci oldum.
<laughs> Ayağı kaydı.
Ayağım kaydı ama birinci oldum arkadaşlar. Valla tebrik ediyorum. Evet gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Birinci oldum. Evet geldik videomuzun <laughs> yavaştan sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen takipte kalmayı unutmayın. Gitarist T V'ye, Buse Duygu'ya ve Takım Elbise'nin oyuncunun kanalına da abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın.